Hasan bir gün maçta Oscar ödülüne layık bir oyun sergiledi. Kendini yere atarak tam sekiz penaltı
Hasan artık bizim tiyatro kulübünün başkanı ol.
kazandı. Ancak bu oyunculuk rakip taraftarı
Hasan teyzeden bile dayak yedi.
sinirlendirdi. Sahadan çıkamayacağını anlayan Hasan, sorunu kökten çözerek sahada yaşamaya karar verdi.
Hasan'ın kaç evi oldu artık sayamıyorum.
Önce kaleyi söktü ve kendine yetecek kadar bir alanı duvarla çevreledi. Galvanizli kare çelikleri kaynakladı ve Necmi Usta'nın
Necmi Usta'nın iş yerinde vida kıtlığı var.
vidalarıyla duvara monteledi. Bunları çevre dostu ahşapla kapladı ve alt kata minderler ekledi. Rahat bir şilte atarak maçlardan sonra burada dinlenebilir. Yatağın başucundaki komodinde kitaplığını ve telefonu için priz
Telefonunu yine priz yerine düğmeye taktı.
ekledi. Yatağın altında aldığı sekiz penaltının primini
Penaltının parası ile üç lüks havuzlu villa alabilir.
saklıyor. Üst kattaki tezgaha lavabo ve indüksiyonlu ocak ekledi, mutfak dolabıyla
El yıkama yerinde niye Alaturka var?
tamamladı. Banyo için yanına küçük bir küvet koydu ve ulaşım için merdiven ekledi. Karşı duvara kıyafetleri için bir gardırop ekledi ve cam kapaklar taktı. Köşe duvarına kupa koleksiyonunu ekledi.
Hasan'ın Dünya Kupası var.
Yanına eklediği masada keyifli vakit geçirebilir ve yemeğini yiyebilir.